Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Gerçekten flash gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Trabzonspor takımımızda bitti dediğimiz bir transfer geri dönüş yaşandı. Bir oyuncuyla resmen ayrılık yaşandı. Diğer işte Larsen'di, Badri'ydi, bu oyuncularla alakalı gelişmeler var. Sağ bekle alakalı, 8 numarayla alakalı son durumu konuşacağımız bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle videomuzu lütfen beğenin. Tabi şöyle bir dün akşama dönmek istiyorum. Trabzonspor kulübümüz dün akşam özellikle istediğimiz oyunu oynamadı. Burada hepimiz hemfikiriz. Özellikle Abdullah Avcı geldikten sonra skor, sonuç anlamında daha başarılıyız ama oyun anlamında o istek, arzu, tempo anlamında biraz eksikliklerimiz var. Şöyle bir maça bir kez daha baktığımda şunu size söyleyebilirim. Bakın dün tabii maç bitiyor, hemen sıcağı sıcağına bir analize giriyoruz falan filan ama şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Trabzonspor kulübümüz dünkü maçta oynaması gerektiği gibi oynadı. Abdullah Avcı çıkması gereken en iyi kadroyla çıktı. Artı oradan 3 puanla aldığı için de Abdullah Avcı dünün en başarılı ismiydi. Sahadaki oyuncuların performansı bana göre vasattı. Birkaç tane oyuncu alırım, gerisi vasattı. Ve Abdullah Avcı'nın özellikle Mendy'yi orta sahayı Berat yaparak, savunma hattında Benkovic, Bania iki tane yerinde o adam oynatarak, orta sahada gene yerinde adamlar oynatarak, yerindeki bir Bakasetas'ı 10 numaraya koyarak maçın en kritik kararını maçtan önce zaten vermişti. Maçı doğru oynadı kafasında. Doğru bir kadroyla çıkınca da kötü de oynasa bu maçı kazandı. İstatistik anlamında Abdullah Avcı geldiğinden bugüne gerçekten başarılı. Geldiğinden bugüne Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor 3. sırada. Önemli maçlar kazandı. Önemli maçlarda önemli işler yaptı. Evet, talihsiz bir iki haftalık bir beraberlik, bir mağlubiyet bizi birazcık geriye attı ama istatistik anlamında Abdullah Avcı başarılı. Burada hemfikiriz biz ama tabii ki de duygusal bazı düşünebiliriz. Onlar profesyonel bakabilirler. O taraf farklı bakıyor, bu taraf farklı bakıyor. Biraz daha iyi, isteyen, arzulayan, basan, ısıran bir takım görmek istiyorsunuz. Doğal olarak ben de bunu görmek istiyorum. Tabii ki de Trabzonspor takımımıza da Abdullah Avcı'nın şöyle de bir açıklaması var. Bizim hedefimiz 6 aylık bir hedef değil. 1,5-2 senelere uzanan, planlamasını yaptığımız, oyuncularımızı buna hazırlamaya çalıştığımız, gelişime doğru gidilen bir süreçten bahsetti. Ve maçı kazanarak yapabiliriz bunu dedi. Abdullah Avcı da şunu görüyorum arkadaşlar ben. Maçı kazanmak istiyor. En doğal hakkı zaten kazanmak istiyor ama nasıl olursa olsun ben o maçı kazanayım işte. Gerekirse hiç topa dokunmadan kazanayım. Yani gerekirse arkadaşlar önde basıp kazanayım. Yani bir şekilde kazanayım abi. İyi oyundu, kötü oyundu buna tabii ki de bakıyordur ama Öncelik maç kazanmak, istatistik. Abdullah Avcı'nın da baktığımda başarılı arkadaşlar. Burada hocanın hakkını vermemiz gerekiyor. İstatistik anlamında 2 puanın üzerindeyim dedi. Ortalaması gerçekten 2 puanın üzerine çıktı. Bu 2 puan üzerinde olması şampiyon oynayan bir takım için zaten güzel bir durumdur. Genelde 2 puanın üzerinde olması gerekirdi zaten Abdullah Avcı'nın ve bu puan ortalamasını tutturabildiği için de Abdullah Avcı şu an haklı. Şimdi tabii biz transfer yapmak istiyoruz. Eksik yerlerimiz var. Mesela bu sabah size Karsdorp'u söyledim sağ bek. Bu sabah değerlendirdik. Videomuzda konuştuk bu oyuncuyla alakalı. Trabzonspor Kulübü bu oyuncuyu istiyor, ilgileniyor ama maliyet açısından ciddi problemler var. Sabah söylemiş olduğum gibi Karsdorp transferinde şimdi çok önemli kritik detaylarımız var. Videomuzu izleyin lütfen. Karsdorp transferinde maliyet birazcık yüksek. Eğer burada maliyetten düşüş olursa Karsdorp'ta, yani düşüş olursa bu transferi Trabzonspor takımımız bitirmek için elinden geleni yapar. Nasıl Pepe'yi, Onuachu'yu, Mendy'yi getirdiyse Karsdorp'u da getirecek Trabzonspor takımımız. Burada bir sağ bek ayrılışı da çok önemli. Larsen Malmö takımıyla görüşüyor. Önemli mesafeler kat etti dedik, hatırlayın. Dün de söyledik, bugün de söyledik, gene söylüyoruz. Larsen'in Trabzonspor takımından ayrılışı Karsdorp'un kapısını daha da aralayacaktır. Tabi burada Larsen'den çıkışımız çok önemli. Bakın oynatıyor da teknik direktör. Mesela dün Kourbelis şimdi gitti. Kourbelis'i de oynatıyor teknik direktör. Yani 89'da Kourbelis'i sokmanın bir anlamı yoktu. Dün ben bunu eleştirdim. Şimdi bugün geleceğiz, haberlerimiz var. Özellikle son dakika sıcak bir gelişme daha var. Bir geri transfer gitti dedik, geri dönüş oldu. Bunu da şimdi sizlerle beraber yorumlayacağız, değerlendireceğiz. Ve geldiğimiz noktada yani dün Kourbelis'i koydu hoca. Bugün Kourbelis'in transferini konuşacağız şimdi. Yani elimizdeki bazı oyuncuları değerlendirmek lazım. Malmö'ye gidecek Larsen. Ya bu hafta ya yarın ya öbür gün. Gidecek bu adam belli. Pazarlıklar yapılıyor. Oyuncu istiyor. Oyuncuyu göndereceğiz ama yani orada Mehmet Can Aydın'dan ziyade Larsen'i kullanıyoruz. Larsen'in de ben gerçekten dün gene ne hücumda ne savunmada ekstra bir performans sergilediğini görmedim. Neyse konumuza dönelim. Karsdorp'un gelmesi biraz Larsen'in gidişiyle alakalı olacak. Larsen'den bir kurtulalım, oraya bir boşaltalım. Ondan sonra biz oraya bir hamlemizi yaparız mantalitesi var. Zaten elimizdeki oyuncuları göndermeden bir hamle yapamayacağımızı aylardır konuşuyoruz. Nitekim o günler geldi. Hızlandık artık. Bu maçı da kazanmamızla beraber Abdullah Avcı biraz daha rahat bir nefes almasıyla beraber artık biraz daha gideceklerde biraz hızlandık. Artık tabii ki de herkes kadrosunu bir önce güçlendirmek istiyor. Trabzonspor Kulübü'ndeki her oyuncu, oynayan oynamayan, özellikle Süper Lig için çok değerlidir. İlk önce Kourbelis'ten başlayalım. Karagümrük için sağlık kontrolünden geçti. Sözleşme imzalamak için anlaştı iddiası var. Kourbelis'le beraber ilk ayrılık resmen yaşanıyor arkadaşlar. Gene ilk ayrılık diyoruz. Hani çünkü Toni Tekliç'te bir son dakika gelişmesi yaşandı. Onu da sizlerle beraber paylaşacağız.
Kourbelis gerçekten hani milli takım oyuncusu geldiği zaman ben açık ve net söylemek gerekirse işte Bakasetas'tan dolayı birazcık hani yüzüm gülmüştü. Dedim ki ya işte Bakasetas'tan referans alınmıştır. İşte adam oynamış, milli takımda oynuyor. Bakasetas'ta yan yana duruyor. Yani iyi bir transfer, beraber anlaşırlar, beraber orta sahayı toparlarlar diye düşünürken Kourbelis hepimizde büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. Temposu çok düşük. Yani al gülüm ver böyle halı sahada gibi, yani ceza sahasının önünde orta sahayı geçmeden, yani çok basit, yani bir top sürme, bir adam geçme, bir basma, bir hava hakimiyeti göremedik oyuncular. İstediğimiz o performansı göremedik ve oyuncuyla ipler koptu. Oyuncuyla yeniden hani oynar mı diye düşündük. Bir sakatlık yaşadı falan derken ipler koptu. Oyuncunun gitmesi onun için de hayırlı oldu. Hem milli takım hedefi var. Avrupa Şampiyonası'ydı, oydu buydu. Birçok hedefi var. Karagümrük takımı istedi. Karagümrük takımına Kourbelis transfer oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi tabii ki de Toni Teglic'i biz Grozny takımına gönderdik biliyorsunuz. Toni Teglic Grozny takımına transfer olmak için gitti. Oyuncu şehirden ayrıldı. Orada birçok görüşmeler gerçekleştirildi. Sağlık kontrollerine gitti dendi. Ama son dakika Toni Teglic için gene İstanbul'da Karagümrük takımının bir yoklaması olduğu söylendi. Şimdi Toni Teglic Grozny'yi mi tercih eder, Karagümrük'ü mü tercih eder? Burasını bilmem. Burada işte Süleyman Hurma biliyorsunuz Banya ile alakalı bir durum var. Acaba diyorum ki Banya'nın taksitleri falan filan onunla alakalı bir pazarlık aşamasındayken Toni Teglic'i de biz işte verelim, gözümüzün önünde bir oyuncu olsun, gözümüzün önünde oynasın mı vardı? Oraya mı kiralayalım dendi. Son dakika oradan bir geri dönüş haberi var. Tabii bu da sıcak bir bilgi oldu. Toni Teglic'in Türkiye'de kalmasına sevinirim. İzleriz, görürüz. Hani hepimizde bir içimiz alan bu adam nasıl bir oyuncu, bu adamı niye gönderiyoruz, bu adam niye oynamıyor diye bir soru işareti var. Hepimizde bu var arkadaşlar. Doğru muyum? Doğru. Ve ben de tabii ki de Toni Teglic'in burada kalmasını, Türkiye Ligi'nde kalmasını, gözümüzün önünde olmasını istiyorum gerçek konuşmak gerekirse. Şimdi Kourbelis'in gidişi kesinleşti. Umut Bozok'ta bir problem para. Umut Bozok bizden kazandığı paraları istiyor. O paraları bulmak istiyor. Belki de diyor ki kulüp versin üstünü ben gideyim diyor. Bilemem, günahını almayalım, yorum yapıyorum ama Umut Bozok kitlenmiş bir vaziyette. Toni Teglic'te iki tane takım var. Karagümrük, Grozny takımı. Bu ikisinden birine kararını verir. O da bugün yarın açıklanır. Kourbelis resmen ayrıldı. Flash hızlı bir ayrılık oldu. Neden flash diyorum? Abdullah Avcı dün oynattı. Sabahında ayrıldı oyuncu. Belki de direkt Ankara'dan İstanbul'a geçti. Gelmedi bile diyebiliriz arkadaşlar. Böyle de bir durum söz konusu oldu. Trabzonspor takımımıza şimdi gözler Enis Badir'de. Arkadaşlar Enis Badir'in de gelecek olan teklifler bekleniyor. Enis Badir'in ayrılması da çok muhtemel. Yüksek bir oranda duruyor şu anda. Tabii biz şimdi burada Umut Bozok Kourbelis, Enis Badri, Toni Teglic gibi isimlerin ayrılmasıyla beraber kadroda da bir değişikliğe gidilecek. Stoper'de özellikle dün stoperde Benkovic ve Banya'yı oynattı teknik direktör. Kulübede Fernandes'i Hüseyin Türkmen vardı. Şimdi biz Fernandes mi Benkovic mi ayrılsın, ayrılabilir derken ben açık ve net söyleyeyim, eski bir stoper olarak ayakları kötü. Eyvallah ama ben Benkovic'i beğeniyorum arkadaşlar. Benkovic gene elde tutulan böyle dengeli, hava hakimiyeti olan, kesiciliği olan bir stoper. Riske girmiyor abi. Bazen bam bum vuruyor, dam dum vuruyor. Ama Trabzonspor takımı savunmasında sanki Denswil Benkovic ikilisinin bir denenmesi gerekiyor ve biz bu ikili izlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Sonuç olarak Trabzonspor takımımıza böyle bir sıcak gelişme yaşandı. Gerçekten önemli bir detaydı. Trabzonspor takımımızın öncelikle içeriği temizlemesi lazım diyoruz. Bunda adımlar atıldı. Bugün Kourbelis Karagümrük takımına gene konuşuldu, anlaşıldı. Bir problem yok. Futbolda her şey olabiliyor bakın. Toni Teglic gitti. Trabzonspor takımımızda ayrıldı. Sağlık kontrolüne gitti. Grozny takımına tam imzayı atıyor derken oyuncu geri döndü. Şimdi Karagümrük'le anlaşabilir deniliyor. Yani her türlü şey yaşanıyor biliyorsunuz. Bu transfer döneminde her türlü durum açık kalmak lazım. 8 numarada da şöyle bir detay verelim. Yani sanki tecrübeli bir oyuncudan ziyade daha önce söylemiş olduğumuz gibi 23-24 yaşında bir oyuncu gelebilir. Bu tarzda bir oyuncu bakılıyor. Her an genç bir 8 numara gelirse kimse şaşırmasın. Genç derken 23-24 yaşında aynı Mendy gibi diyelim. Oynatılarak ileride de bu oyuncuyu satabileceğimiz, yatırım yapabileceğimiz o 8 numara sıkıntısını çözebilecek bir ismi Trabzonspor takımımız getirebilir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Akşam bir canlı yayın gelir diye tahmin ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.